Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Malzemelerimiz gördüğünüz üzere makas, kalem, e, elyaf, kavanoz ve e, bardak altlığı kullanacağız ve bir kumaşımız var. E, şöyle bir kumaş ve e, küçük bir kavanozdan çiçek yapımı iğnelik yapacağız. Alt üst kullanılabilen bir çalışma olacak. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Öncelikle bardak altlığımızı kumaşımızın üzerine koyuyoruz. Çift kat katlıyoruz ve kalemle çiziyoruz. E, kumaşı içi içe gelecek şekilde katlıyorsunuz arkadaşlar. Dışından çiziyoruz şu an. E, ve e, şöyle kavanoz kapağının iki santim daha büyüklüğünde bir kalıp olacak bir obje bulun. E, benim bardak altlığım uydu, onu kullanıyorum. E, şimdi iğneleyip tutturacağız ve kesme işlemine geçeceğiz. E, çok basit. Eğer e, makine dikişi bilmiyorsanız da elinizde dikip e, yapabileceğiniz, evinizde kullanabileceğiniz, hediye verebileceğiniz güzel bir e, iğnelik. Şimdi keselim. Yuvarlak şekilde güzelce kesiyoruz. Şimdi şu kısımlarından itibaren düz dikiş yapacağız. Şu kısmını elyaf doldurmak için açık bırakacağız. Şimdi dikiş kısmına geçelim. Düz dikiş yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, makineniz yoksa ve makine kullanmayı bilmiyorsanız eğer elinizde de e, dikebilirsiniz. Makine şart değil. Şimdi benim kumaşım akan bir kumaş olduğu için ben overlock da geçmek istiyorum. Sağlamlık açısından. Evet, şimdi bitirdik. İğneleri çıkarttım. Bakın bu şekilde. Son derece kolay, pratik. Şimdi çeviriyoruz ve elyafını doldurmaya başlayacağız. Önceden bu iğneliklere e, pamuk koyarlarmış. E, aslında denenebilir. Pamuk da kullanabilirsiniz. Eğer elinizde elyafınız yoksa. Elyafımızı dolduruyoruz. Şimdi elimizde e, kalan pay kısmını dikmemiz gerekiyor. Bu kısmı elde dikiyoruz. Makine de dikilebilir, e, sürfeli şeklinde ya da düz dikiş ama e, elde daha e, pratik olacak. Zaten küçük bir bölüm arkadaşlar. Rahatlıkla dikebilirsiniz. Şu şekilde elyaflarını bir yerleştirelim. Şimdi şöyle bir düğmem var. Kumaşıma uygun bir düğme seçtim ve e, bir tık daha böyle kalın bir iple yapalım ki e, çiçek dilimlerimiz daha güzel olması için kalın bir ip seçtim.
Eğer elinizde bu şekilde domino ipiniz yoksa nakış ipi de olabilir ama o da yoksa e, makine ipliğini birkaç kat yapıp da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle orta kısmını belirliyoruz. Bu kısımdan düğüm atacağım. Çünkü e, alt üst e, çiçek kısımlarını yapacağımız için e, çıkmaması için sabitlememiz gerekiyor. Şimdi orta kısmını bulduk arkadaşlar. Şu şekilde e, bir kısmından başlıyoruz. Hep orta e, merkezden iğnemizi e, çıkartacağız. Şöyle çektireceğiz ki biraz daha çiçek işte ya da bal kabağı görünümü verebilmek için. Evet, bunu bu şekilde sıra sıra yapacağız. Çiçek dilimlerinin ayarları sizin isteğinize göre değişebilir. İsterseniz daha sık yapabilirsiniz ama orijinalinde bu şekilde yapılıyor. Evet, ayarlamalarını yaptım. Şimdi düğmemi takacağım. Düğmemizi de diktikten sonra kavanoz kısmına geçeceğiz. Benim kullandığım kumaş keten tarzı bir kumaş. E, penye kumaşınız varsa daha da güzel olacaktır ama bu şekilde e, herhangi bir e, artmış olan bir kumaşınız ya da eski tişörtlerinizden dahi yapabileceğiniz bir e, çalışma arkadaşlar, bir iğnelik. Bu şekilde yaptık. Düğmemizi de güzelce iğneledikten sonra sabitleyelim ve diğer aşamasına geçelim arkadaşlar. Şimdi benim şu şekilde bir kavanozum var ee, ve kırmızı kapak olduğu için e, ben boyamayı düşünmüyorum. Ama farklı bir renkte kapak olmuş olsaydım e, boyardım. Güzel denk düştü. İğneliğimi de uyuyor. O yüzden gerek duymadım boyamaya. Silikonu sıkıp bu şekilde orta merkezden ve yanlardan bastırarak sabitliyoruz. İyice yapıştığına emin olduktan sonra kavanozumuz kullanıma hazır olacak. Evet, şimdi ve birçok e, dikiş malzemenizi iğnelik altını iğnelik olarak da kullanabilirsiniz ya da benim gibi bu şekilde dikiş malzemelerinizi, araç gereçlerinizi koyabilirsiniz.
Ve gördüğünüz üzere bayağı bir şeyleri alabiliyor, toparlıyor. Ben şu şekilde pomponlarım var. Onları da koyup şimdi kapatmak istiyorum. Ama e, kapatmadan önce e, şu kısmını bir kurdele de geçelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde deneyip yapacak arkadaşlara kolay gelsin. E, hem kendinize hem de hediye olarak yapılabilecek en kolay e, çalışmalardan bir tanesi. Beğendiyseniz beğenme butonuna basması benim için önemli. Hoşça kalın.